Başakşehir Referans Vadi Projesi'nde 3+1 harika bir dairemiz var. Sadece daire desek yeter mi? Müthiş bir rezidansın üzerinde. İki bloklu bir site, altında harika bir AVM'si var. Saunası, fitness'ı, kapalı havuzu, açık kapalı otoparkıyla muhteşem bir kompleksin içerisinde 24 saat rezidans hizmeti alacağınız dairemizin tavanı ile ilgili bir şey söyleyeyim mi? Ben vaktiyle basket oynardım. 3.05'teki çembere smaç yapardım. Buranın tavanına basket potasını koysak smaç yapamayız. 3.05'ten çok daha yüksek. Bu ferahlık başka yerde yok. Harika manzaralı balkonuna ulaşana kadar salonunuzda ağzınızın tadıyla keyifli sohbetler yapabilirsiniz. Çünkü kocaman, çok yüksek, çok ferah, çok aydınlık, pırıl pırıl. Zeminlere bir baktığınızda ne göreceksiniz? Tavana baktığınızda ne göreceksiniz? Aman Allah'ım, ben misafirimi bu evde nasıl ağırlarım diyeceksiniz. Kaçırmadan önce bir arayın da görüşelim.